Oğlum normal yayını grafik kartından veriyorum. Şey işlemci burada. 2 OBS mi açık abi? Yo. Tek OBS açık. Geçen gün de böyle bir şey oldu da Burçay söyledi abi dedi onlar öyle 50 megabayt 40 megabayt olmaz dedi yani. Onu değiştirtmen lazım. 200 o yok, onlar donate'de geliyor. Abi bir anda 200 abone 200 git atılmıyor ki. Dün çalışıyordu, bugün çalışmıyor. Hadi videoya geçecek hadi. Hadi. Hadi oğlum. Ali ne demiş? Hayalini kurduğum konuşmada başıma bunun gelmesi. Neymiş o ya?
Burak'la iyi tanış. 1 3 3 2. Alo. Allah, sesim mi gitti?
2. Sesim mi gitti amına koyayım. Evet hadi bakalım. Önce oyuna gir abi. Dur lan bir video izleyelim. Ne oyunu? Saniye.
Sosyal medya. Herkesin durmaksızın içerik üretip tükettiği kaosla dolu devasa bir oluşum. Öyle devasa ki saniyeler içinde milyonlarca etkileşim gözlemlemek ve tüketilen içeriklerin anında ünlenip unutulduğunu görmek mümkün.
Ay. Unutuldu.
Akımlar, trendler, fenomenler, bir şey üretilir ve olasılıklara göre algoritmanın kartopu etkisine patlar. Bu içeriğe her yerde maruz kalan tüketici ise popüler kültür korkusu ile ateşe bir körük
Oğlum bir nefes al lan.
Bu içeriğe her yerde maruz kalan tüketici ise popüler kültür korkusu ile ateşe bir körük daha atar. Tebrikler. Milyonlarca video havuzundan trend bir içerik doğdu. Beğeni, yorum, paylaşım, içerik giderek patlıyor. Sosyal medya büyüyor. Akımlar, para, ün, araba, algı, villa, depresyon. Peki
Araba, villa, bir şey, depresyon. <laughs>
sıfır takipçili sıradan bir insan hayal edin. Hiç tüketilmemiş bir içeriği manipüle ederek akım haline getirmesi ne kadar mümkün?
Çok güzel video yapıyor ya hadi herif.
Tamam, her şeyi sıfırdan yapacağımız için bize güzel bir plan lazım. Algı yönetimi ve sosyal medya hakkında sayısız içerik tükettikten sonra planımın temelleri oluşmaya başladı. İlk olarak Discord'da 101 farklı insan toplayıp aşırı gizli bir azınlık oluşturmaya karar verdim. Bu akımdan kimseye bahsetmeyeceksin, tamam mı?
Tamam.
Sözleşmeyi kabul ettiniz. Bu grubun olayı basitti. Paylaştığımız yorumlara, yayınlara ve postlara anlık olarak etkileşim kazandırmak. Böylece hype'layacağımız akım sosyal medyada ön plana çıkarak manipüle etkisi yaratacaktı. Böylece kolay bir şekilde kartopu etkisine gireceğiz. Ama maalesef büyük bir eksiğimiz var. Sanırım akım bulmamız gerek.
Akım bulmak.
101 Aga'yı Discord'da toplayıp uzun süre bu konuyu düşündükten sonra son zamanlarda çıkan akımların ortak bir özelliğini keşfettik. Toksiklik. Ne yapayım, sil, sus, sicim, cu. Hepsi karşıdaki tarafı bozmaya yönelik kırıcı ve agresif akımlar. Yani insanların anonimken yapmayı en çok sevdiği şey. O yüzden akılda kalıcı ve agresif bir kelime üretmemiz nokta atışı olacak. Saldırgan jargonları topladıktan sonra hepsini birbirine karıştırıp yeni bir kelime üretmeye çalıştık. Ne diyorsun? Kes lan. Ne yapıyorsun? Ha. Evet. Kelime üretmek göründüğünden daha zor. Bize yardım lazım. Elon, şimdi bir manipüle videosu yapıyorum, tamam.
Oğlum benim Discord'dan mı geliyor bu ses? Nereden geliyor bu ya?
Tamam, şimdi bize akıllı kalıcı...
Bana ne?
Oğlum gerçekten öyle.
Bana ne?
Ne diyorsun oğlum?
Bana ne?
Bana ne? Tamam, kelime hazır. Ama bunu bu halde trend yapamayız. Daha vurucu olması için akıma kişilik kazandırmamız gerek.
Videodan mı geliyor? Tamam.
Seslendirme ve maskot ise bunları sağlayacak iki şey. Beyin fırtınası için 101 aga toplandıktan sonra Bane için ses kaydetmeye başladık.
Bane.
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 İşte bu akılda kalıcı.
<laughs> En güzeli o.
Sayısız maskot denemesinden sonra bu fotoğrafta karar kıldık.
Bane.
Bane.
Akım tamamen hazır. Artık ilk
Vay adilere bak lan, hepimizi kandırmışlar amına koyayım. Adam akım çıkartmış ya la.
darbeyi vurma zamanı geldi. Etkili bir darbe için Bane'yi bir meme haline getirmek en doğru hamle. Halihazırda olan bir TikTok mimi ise çalmak için gayet uygun.
We do not care.
İşleyiş şöyle. Birisi aşırı absürt ve duyar kasılacak bir cümle söyler ve Bane efektiyle ters bir montaj yapılır. Bu video konseptiyle beraber hem saçma sözlerle prim kasıp hem de duyar kasarak bütün kitleleri mutlu edeceğiz. Ama ilgi çekmesi için videoları zekice hazırlamamız lazım. Vejetaryen, homofobik, kilolu, kısa boy, giyim, temizlik ve evet, bunların hepsi kurguydu.
Abo.
Tüketenler gerçekten rezil insanlarsınız.
İşte bu ilgi çeker. Duyar ve agresiflik akımın yayılması için kilit iki şey. 6 tane Bane videosunun montajını bitirdikten sonra akımı ilk defa paylaşmaya hazırdık. Ama bunu etkili bir şekilde yapmamız lazım. Peki bu videoları 101 kişi aynı anda paylaşır ve herkes birbirinin paylaştığı şeyi beğenip yorumlarsam algoritmaya ne olur?
Hadi canım.
Hamle tamamlandı ve bütün videoları saldık. İlk günün sonunda 101 videonun birçoğu az izlenmelerde tıkılı kaldı. Ama bazıları garip bir şekilde yüz binlerce izlenme aldı. Kendi yarattığımız hype ile cidden keşfete düştük. Bana etiketim TikTok ve Instagram'da milyonlarca izlenip birkaç meme sayfasında paylaşıldı. Hatta bir sayfa akımı kendisinin çıkarttığını söyledi.
<laughs> Yavşak.
Sanırım bug bulduk ama olayları biraz daha abartmamız lazım. İlk darbeden sonra hype'lanan videoları iyi kullanmamız lazım. O yüzden her yere yayılmamız gerek. İkinci dalga için Instagram, Reddit ve Twitter gibi platformlarda 101 farklı hesap açtık. Plan ise çok basit. Bir içerik paylaşılır ve 101 kişi anında bu içeriği beğenir. Böylece en üste çıkan içerik diğer tüketiciler tarafından fark edilir. Fazla beğeni gören tüketici ise akımdan geri kalmamak için coin etkisi yaratır. O yüzden olabilecek bütün mizah ve magazin sayfalarını takip edip bildirimleri açtım. Böylece ilk yorumu ben atacaktım. Aynı zamanda birçok Reddit grubunda videoları paylaşıp anlık beğeniyle en üste çıkardık. Ve dramadan ekmek yemek için Ne Yapayım'ın popülerliğini kullanıp bir savaş postu paylaştık. Hype'lama gerçekten işe yarıyor. Reddit Türkiye trendlerinde ikinci sıraya yükselmişiz ve bu sayede büyük sayfalar tarafından paylaşılmaya başlandık. Hatta insanlar kendi bana postlarını bile yapmaya başladı.
Bundan sonra kimse bu çocuğa bir tane fiske bile vurmayacak.
Bu yüzden postları manipüle için hem akımı aşırı öven hem de nefret eden kitleyi kurgulayıp yorum attık. Böylece iki zıt kitle de elimizde olacaktı. Instagram'da ise birçok farklı posttan yazdığımız baneler hype sayesinde yüzlerce etkileşim kazanıp başka insanlar tarafından kullanılmaya başlandı. Twitch'te bile.
Bane.
Sanırım kimse farkında olmadan Bane'yi sosyal medyaya soktuk. Ama bu yeterli değil. Biraz daha büyük oynamamız gerek.
Birçok platformda Bane deliler gibi trendleşmeye başladı. Ama bize sağlam bir adım lazım. Anlık büyüme için Twitch'te en çok izlenen yayıncıları kullanmalıydık. O yüzden onlara özel Bane videosu yapıp yayında izlemesini sağlamalı ve akımı bütün Twitch'e yaymalıyız. Bu hamle için müzisyen ve Elraenn'i seçtim. Ve ikisi için de Bane demeli klipler aradım. Kemal'in yayınları genelde absürt olduğu için klibi kolaylıkla buldum. Ama Elraenn için klip lazım.
<laughs> Ne oldu lan? Farklı mı geldim? Kitlendim mi orada ha? <laughs> Ya. Oğlum biz öyle 10 kişinin yaptığı şeyi yapmayız lan. Biz farklı dünyaların adamıyız. Hayırdır? <laughs> Tuğkan abi sorgulama ama şunları tekrar eder misin? Gerçekten bugün çok ikiniz de.
Has siktir.
Çok gerçekçi yap abi lütfen. O sen miydin lan? Sen psikopat mısın çocuk? Ben senin ne yapacağını bilmeden <laughs> niye bunları söylüyorum? Ya klip alacak alacak onları yaptığı editte kullanacak. Ne editi yapacak acaba?
Tamam, edit hazır. Ama onlara bağış...
Az siktir. Vay adi herif. Imposter. Garibim onunla ilgili bir şey yapamayınca bana donate atmış ya. Oğlum yollayayım mı geri? <laughs> Ama kız. Dur şimdi senin sınıfındaki kızı sonra konuşuruz. Şu an çok daha önemli bir şey var. <laughs> Bunları söylüyorum. Ya klip alacak alacak onları yaptığı editte kullanacak. Ne editi yapacak acaba?
Tamam, edit hazır. Ama onlara bağış ile ulaştırmam birazcık riskli. O yüzden Jirox ve Rane ile sözleşme imzaladım. Yayıncı olayı anlamadan videoyu açtıracaklardı.
<laughs>
Sanırım bu çok etkili olacak.
Bane.
Bane. Bane.
Aa siktir.
Sanırım akım kontrolden çıktı. Kemal Twitter'a bana yazmış ve yayın başlığı yapmış. Yaptığım montajları görenler ise bütün yayıncılara ve konulara bana videosu yapmaya başladı. Aynı zamanda
Evet Kemal yemiş hemen. Aa bir de onları Twitter'a atıp atıp üstleniyor ya benim bu diye. <laughs> Rani satmış bizi lan. Dur o konuyu ayrı konuşuruz.
Instagram ve TikTok kısmından herkes birbirine bane deyip savaş çıkartmaya başladı. Discord'da ise bazı sunuculardan bane argodan dolayı yasaklandı. Şu an bütün sosyal medya farkında olmadan bane kullanıyor. Sanırım planlı bir şekilde insanları kaoslaştıran gereksiz bir akım çıkarttık. Artık son darbeyi vurma zamanı geldi. Bane'yi insanlara daha fazla gösterebilmek için son olarak ana akım sosyal medyaya el atacaktık. O yüzden ana akımda en çok sempati duyulan kişiye ulaşmam insanların örnek alması için güzel bir rol model olacak. İşte bu olur. Artık tek yapmamız gereken beklemek. Bir hafta boyunca hiçbir şey yapmadık ve gidişatı gözlemledik. Sonuçlar ise gerçekten korkutucu. YouTube'da Bane videoları yüz binlerce izlenme aldı. Her platformda binlerce farklı Bane içeriği üretildi. Artık herkes kendi Bane videosunu yapıyor ve insanlar beğeni almak için Bane yorumları spamlıyor. Sosyal medyada
<laughs> Bana kendiminkini de like'layayım bari. <laughs>
Bane sözcüğünü görmeden 5 dakika gezinmek şimdilik imkansız. Bane artık bir akım ve medya manipülasyonu sanırım başarılı.
Bane.
Ama olayın çok ilginç bir boyutu daha var.
Bye.
Herkesin kullandığı trend haline gelen argo kelime bile kurgu ve bütün konsept yalandan ibaret ise sosyal medyada nelerin yalan olabileceğini hayal edin.
Bye.
Dramalar, mizahlar, iyilikler, kötülükler, İzlediğiniz neredeyse bütün içerikler. Nelerin etkileşim için yalandan kurgulandığını hayal bile edemezsin. Bu yüzden izlediğin her içeriği sorgula. Çünkü sen sorgulamadıkça sosyal
İzlediğin her içeriği sorgula. İşte bu.
medyada gerçek bir şey kalmayacak. Sen sorgulamadıkça bütün içerikleri yalan üzerine kurulu olan kişiler ünlü olacak. Sosyal medyada her şey o kadar kurgu ki bane bana ne bile demek değil. Aslında herkes her yere bana yazarak farklı bir şey diyordu. Herkes bütün medyaya bir soru soruyordu. Böyle akımları neden engellemeliyiz?
Amına koyayım benim ne ya, tarantulayı pilli mi benim amına koyayım? Ne bana ne şey yapıyorsunuz? Size beni de sorgulayın. Her şeyi, içeriği sorgula diyorum işte.
Bye.
Sosyal medyayı daha iyi bir hale getirmek için. Olan kişiler ünlü olacak. Sosyal medyada her şey o kadar kurgu ki bane bana ne bile demek değil. Aslında herkes her yere bana yazarak farklı bir şey diyordu. Herkes bütün medyaya bir soru soruyordu. Böyle akımları neden engellemeliyiz?
Bye.
Sosyal medyayı daha iyi bir hale getirmek için.
Çok iyi video. Sen yapıyorsun bu işi kardeşim. Harbiden bir saniye kalp atın ya. Bu adam bu işi yapıyor. Çok uğraşıyor bir de oğlum. Yani şu videoyu yapmak sadece editi montajı değil. Ya arkada döndürdüğü olaylara bakar mısın organizasyona ya? Yani bam güm herif hem sosyal medyada içerik üretiyor hem de gömüyor yani. Hani bir yandan da harbiden çok zekasını kullanarak yapıyor bir de bunu. Adamsın. Çok güzel video olmuş. Benim aslında böyle ara ara konuşmalarda hep böyle taşşağını geçerek işte böyle ufaktan laflar sokarak falan anlatmaya çalıştığım şeyleri bu somut yapıştırıyor yani. Hani müthiş. Eightborn'un son ya siktir şimdi Eightborn <laughs> ne konuşuyorsun sen, ne konuşuyorsun ya? Vallahi video çok güzel olmuş, çok beğendim. Neden bu kadar kaliteci lokasyon bir şeyler kadar cidden bana akımlı yatacağın aklım ucundan bile geçmezdi. Ya saniye harika video. Yine saniye yine harika video. Tüm ay boyunca Instagram'da bunu görüp kullanıp şimdi senin planın bir parçası olduğunu öğrenmek çok epik. Ağzım açık izledim.
YouTube Türkiye'de izlediğim en iyi video. 40 yıl düşünsem bunu neden senden çıktı aklıma gelmezdi. Harbiden ya. Şu kısmı bir daha bir izlemek istiyorum yalnız. Bir dakika. Nerede o üçüncü kısım? Heh.
İkisi için de bana demeli klipler aradım. Kemal'in yayınları genelde absürt olduğu için klibi kolaylıkla buldum. Ama Elraenn için klip lazım.
Sonunu bekleyeceğim. Tukan abi. <laughs> İyi görmüşüm. Ben normalde görmüyorum ha. Tukan abi sorgulama ama şunları tekrar eder misin? Gerçekten bugün çok toksik. Yani normalde tam böyle siktir git lan bununla mı uğraşacağım diyeceğim bir şeyken gene yapmışım yani. Çok gerçekçi yap abi lütfen. <laughs> Sen psikopat mısın çocuk? Ben senin ne yapacağını bilmeden <laughs> niye bunları söylüyorum? Ya klip alacak alacak onları yaptı editte kullanacak. Ne editi yapacak acaba?
Tamam, edit hazır. Ama onları bağış ile ulaştırmam birazcık riskli. O yüzden Jirox ve Rane ile
500 TL atmadı lan. Çok para atmadı ya. Donate'i RR attı. Harbi mi diyorsun?
sözleşme imzaladım. Yayıncı olayı anlamadan video onları bağış ile ulaştırmam birazcık riskli. O yüzden Jirox ve Rane ile sözleşme imzaladım.
<laughs>
Yayıncı olayı anlamadan videoyu açtıracaklardı. Sanırım bu çok etkili olacak.
Bane. Bane. Bane.
Sanırım akım
Şerefsizler. Evet, Rane açtırmış onu. Herhalde donate'de yürümemiş o iş. Diğer tarafta da Jurox yapmış galiba. Mert ortalıkta yok bugün ya. Çok yaratıcı vallahi ya, şaka bir yana. Harbiden çok iyi kurgu yapmışsın. İyi de düşünmüşsün. Enteresan. Bayağı iyi videoydu vallahi. Belki bunu sen de biliyordun. Bu da bir kurgu. Kim bilir kardeşim. <laughs> Yok lan, nereden bileceğim amına koyayım. Benim böyle şeylerle pek alakam olmuyor ya. Oğlum ben bir tane bir YouTube içeriğine çağrıldığım zaman bile bir şey olduğunda çoğunu da reddetmek zorunda kalıyorum bu yüzden. Abi şunu şöyle yaparız, bunu böyle yaparız, şöyle kurgusu olacak bunu dedikleri zaman aa iyiymiş kardeşim, dur ben bir takvimime bakayım ona göre döneyim dediğim çok oluyor. Yani ben kurgu çok seven bir adam değilim. Yani doğaçlamacı bir adamım. Seviyorum doğaçlamayı. O tip durumda bane. <laughs> Sonuna bakacak. Ha dur, sonunda bir şeyim vardı. Kurgudan kastım böyle bir içerik değil ama yani hani. Neyse şimdi ne örnek versem bir yere gideceğim.
Bane. <laughs> Hey hadi ya. <laughs> Yoksa bu da mı? A da mı oradan çıkma? Saniye. 101 tane aga böyle büyük bir mim yarattıysa 1000 tane aga ile dünya genelinde bir mim yapabiliriz. Saniye, akşam bunun toplantısını yapalım kardeşim. Bir tane mim daha çıkaralım. Bütün Türkleri dünyaya tanıtsın. Bak abi şarkıya bak. Ağırhaneden işte. E mi çıktı şimdi de? Siz limonun hikayesini biliyor musunuz? Limonu nasıl bir kurguyla yaptığımızı falan dermiş. Her şey kurgu. İnsanlar kafayı yiyecek. İzlediği her şeyi kurgu diyecek. Abi ne olur video izler misin? Full abi çok komik.
Kızanı saldım.